YouTube kanalından beraber tabii ki. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Part iki videosunu çekiyoruz.
Hemen Timur abiye e, bir tavsiye vereceğiz.
Timur abinin hesabında kalmıştık.
Hemen.
Evet, Timur abim Part birdeki e, izleyince göreceksiniz arkadaşlar.
O içimde kalır.
Çok son çok çok aşağı gittim.
İzlerseniz sonunu. Nerede lan?
Biraz daha, daha burada.
Ha, şurada.
Evet. Timur abiciğim, sevgili abiciğim, sevgili abicim on üçe basmışsın.
Evet. Buyurun beyefendi.
Koruyucun sekiz.
Gizli Tesla'lara basacağın yere koruyucu, kraliçe, kral bassan daha iyi abi.
Evet. Evet. Seni bu kusura bak abicim, kusura bakma.
Şampiyona bassan hepsini. Lige alamıyoruz.
Seni lige alamayacağım. Buradan söyleyeyim ki bana gücenme, darılma.
Ve abi e, şunu da söyleyeyim. Madem böyle yaptın köyü de on dörde yap da bir arka plan sahibi olursun.
Ya da on beşe de yapabilirsin ya.
Ve on beş yapmasın, on dört yapsın da ondan sonra geliştirmeyi yaparsın. Evet.
Evet.
Hemen e, Timur abiye geçiyoruz.
Timur abi geçiyoruz, da doğru, güzel.
Kusura bakma abi.
Başka hesaba geçiyoruz. İkinci köyü incelemeyeceğiz kardeşim. <laughs>
Abi şu an var ya öyle bir tilt oldum ki şeye, fareye.
Timur abi bizim moralimizi, Timur abi de bizim moralimizi azıcık bozdu.
Evet baba Fatih.
Doğu Fatih. Bakalım.
Köyü neler yapmış.
B B on üç. Bizim düzeni kopyalamış.
Koruyucu, koruyucu kesinlikle geride.
yirmi bir level koruyucu.
on altı şampiyonun seviyesi e, güzel.
Kralın elli ikiye yollamışlar geride.
Geride.
Kraliçe elli bir.
Geride. Ligde, ligde kesinlikle alınacaksın ama abi bir yıldız alırsan şayet kesinlikle bir sonraki liglerde olmayabilirsin. Çünkü bir yıldızdan sıkıldım. Sen sürekli bir yıldız oynuyorsun. Size diyoruz ki iki yıldız alın ama almıyorsunuz abi. Kusura bakmayın. Bir yıldız alıp da ligi risk atamam. Ben B B on iki ile altmış beş altmış beş kırk seviyedeki ya da diğer e, B B on ikinin e, hani o, orada da kaç level? O elli ikilerde mi elli üçlerde mi de o bile sen, seninkinden iyidir. Nasıl iyidir? En azından ikişer yıldız alma şansı oluyor. Tabii onu da ben yaptığım için alıyor. Almadan olmaz. Hemen bu hesabı da geçiyorum.
Burada özel işleri de yaptık burada. Evet.
Ha, ha, o, o hesaptan bahsediyorum. O hesap bu hesap. Senin yerine bu hesabı alırım daha iyi. elli beş yapmışım bak kralı. elli beş kraliçe yapmışım. Benim gibi deli bir insan yok. Görüyorsunuz. Yani yapılınca yapılıyor. Ee, yirmi yedi de koruyucu. Onun koruyucusu kaçtı? yirmi bir. on üç belediye binasısın abi. Gerçekten şu on ikiye de değişmem ben asla. Kusura bakma.
Yani buradan da eleştirimizi yapalım.
Kesinlikle. Abi sen bunu mu lige alırsın? Onu mu lige alırsın?
Bunu alalım.
B B on iki de olsa alırım yani.
Yani bitti. Hemen e, görüyorsunuz zaten hesabı. Hesabı şu an az geride bıraktığım farkındayım ama ne yapayım arkadaşlar? Hangi hesapla uğraşayım yani? Ay bir ara geliştiriyorum. Sungur Tekin. Köyüne yorumunu yap.
Sen incele ya, sen incele ya.
Ya ben mi inceleyeyim?
He.
İnceleyeyim. Kraliçe elli beş, Kral elli beş, yirmi beş. üç Hero'nun üçü de eşit şekilde gittiği için gayet güzel. Ligden sonra tavsiyem Samet abi koruyucu kesinlikle devam. Kral kraliçeyle de devam edersin ama koruyucu kesinlikle bas. Ee, havan. Bu havanı vereceksin abi. Ee, havaya vuran silah versen daha mantıklı olabilir.
Olabilirdi ama ben o, o anda demek ki onu düşünmüşüm, onu basmışım.
Yani bir şey de dedirtmiyor kendine.
Yani o anda onu düşünmüşümdür değil mi? De- dediğin doğru kardeşim. Dediğin, dediğin.
Bak okçu kulesine ne kadar güzel basmışsın. on beşten on altı yapıyorsun. on beşten on altı yap. Yani okçuyu.
Yani,
Zaten hava şeyleri bitirmişsin, hava savunmalarını herhalde. Gördüğüm kadarıyla.
tamam.
Hemen geçiyoruz.
Yani biz, biz kardeşler biliyorsunuz biz hesabımızı geliştirmeden
Ben eleştiririm.
hesabımızı geliştirmeden geçmiyoruz.
Ha bu da şeyindi.
dokuz level hesap Trabzonlu kardeşimin hesabını inceliyoruz. B B on bir hesabı. Kralı yirmi altı
Kraliçe odaklı.
otuz sekiz on iki
Koruyucu zaten mazlum.
on iki.
Yani kraliçe seni e, savaşlarda e, can verecek değil mi? Yani o kraliçe seni ileri taşıyacak değil mi? Yanlış.
Yani koruyucuya da önem vermen lazım.
Yanlış.
Krala da önem vermen lazım.
Asıl koruyucu önem vermen lazım. Ve krala da önem vermen lazım.
Yani bir en aşağı bir on, on sekiz görmek isterdim yani.
Kraliçe ne yapar biliyor musunuz? Bakın arkadaşlar şu oyunun mantığını artık kavrayın ya. Koruyucu ortadan gider abi. E, hani e, birliklere doğru gittiği için birlikler de ortaya nasıl gidebilir? Kral sayesinde. Kral taklama görevi yapar. Kral sizin koruyucudur, kraliçeniz. Hadi onu geçtim. Birliklerinizi önüne açar ya. Ben hani kendine odaklattırır ki rahat rahat üçleyebileniz ya da iki, iki, evet kara saldırısında hele de daha çok önemli.
Aynen öyle. Bir de kara, bir de kara, kara saldırısı yapıyorsun yani. Yani.
Kral ve koruyucu.
Aynen öyle.
Kraliçe ne ya? Abi bırakın şu kraliçeyi ya.
Evet. Bir de kara, koruyucuyu havada kullanıyorsun ka-, kara askerlerinin.
Ve yanlış, o da yanlış. Evet yani çok güzel oyuncularımız var.
Aynen öyle.
Kusura bakmayın, ben klanımdan ben bu kadar bir şey beklemezdim. Biraz hani klan savaşı kurmuyorum ki neden?
Hesapları gelişsin.
Hero'larınızı geliştirin, hesaplarınızı geliştirin diye yapıyorum ama <clears throat> bence boşuna yapıyorum.
Aynen. Evet. Mami'nin hesabı.
Mami sen de biraz aktif olma, seni de şutlayacağım. Kusura bakma kardeşim. Köyün güzel.
Köyün güzel olması önemli değil. Ligde geçen ligde e, senin savaşı aldık, yapmadın. Benim e, kusura bakma sana gücendim yani. E, bu lige de alacağım.
Ha.
Bu ligde de lig yapmasana kusura bakma. Kendin ne zaman aktif olmak istersen, oyuna ne zaman böyle dönmek istersen, oynayacağın zaman tekrar kapım açık olur. Ama şu aralar az seni de hani e, oyunda pek aktif göremiyorum.
Evet. Hatta sen kendi istediğin klan savaşına bile katılmadın kardeşim.
Aynen. E, kral, kraliçe, kraliçe zaten max, kral geride kalmış. Onu da yaparsın ben biliyorum. Koruyucu da iki levele kalmış. Hayırlı ve uğurlu olsun diyorum. on üçe de yavaş yavaş geçersin. Ama kralında da yani bir zahmet yatır. E, lige de zaten gireceksin ama lige girip de yapmazsan kusura bakma arkadaşım. Kusura bakma. Bu saatten sonra kimsenin gözünün yaşına bakmam. Tek yürek hesabına geçelim mi? Hadi bu, bunun da eti senin kemiği benim olsun.
Evet, tek yürek hesabımıza geçiyoruz. B B on bir hesabı. Kralı elli. Aşağı doğru oynat. Kraliçe elli. Koruyucu yirmi. Eurolar açısından güzel hesap.
Ben zaten basıyorum abi de bu aralar yine ilgilenmiyorum.
Evet.
İlgilene, ilgilenesim gelmiyor.
Duvarlar geride kalmış.
Geride kaldığını biliyorum.
Evet. Bazı malzemelerinde de herhalde geride.
Geride kaldığını biliyorum. Çünkü altı hesapla uğraşması gerçekten zor. Ve insanın yapası gelmedikçe geri kalması normal.
Yani e, fazla söze gerek yok kardeşim. İyi yapmışsın, güzel yapmışsın. Zaten
En azından herolarını, değil mi?
yani en azından hero başımın açısından güzel yani.
Herolarını. Ha bunu
Mustafa'nın o.
Mustafa'yı incelemiştik. Ama kendimizi çok inceliyoruz. Ne hikmetse.
Evet. Kerbela güzel isim ama koruyucu yirmi üç.
Kerbela değil, Karabela.
Karabela. Ben nereden çıkarttım?
Ee, Kral kırk sekiz.
Evet.
Kraliçe elli.
Kraliçe elli.
Koruyucu yirmi üç. Gel, e, buyur, incele.
Kardeşim sen niye B B on ikideyken sevgili kardeşim B B on ikide
Gerideydi, ben de e, geliyorken gerideydi.
neden böyle bir şey yapıyorsun anlamadım. Yani gel
Sinsilerle de ganimet kasıyor gördüğüm kadarıyla.
çok çok güzel balon sinsi kombinasyonu kullanıyor. Demek ki etkili ganimet kasıyor ki
He, e, herolar çok güzel gelişmiş.
aynen öyle.
Evet.
Yani başka bir şey dememe gerek yok zaten.
Kimi az bana bak. Kimi insanlara hani ganimet konusunda e, sinsiler çok güzel gelir. Kimilerine de elektro. Kusura bakmayın arkadaşlar, bana elektro gelir. Gerisi gelmez.
Aynen öyle.
Sinan abi.
Evet.
Buyur Sinan abi. Kaç e, aydan beri bizim klanı, klanımızda. E, incele. Gör. Nasıl yapıyor, nasıl ediyor.
Korucu, korucuyu on beşe yollamış.
on beş.
Kraliçesi kırk beş. Kralı kırk.
kırk. Kral da yazsaymış güzel olurmuş.
Kra-, kralı da abiciğim, sevgili Sinan abiciğim kırk, kırk beşe kadar getir.
kırk beşe kadar. Zaten lige alınmayacaksın abi çünkü on bir belediyesisin.
Aynen.
on iki olsaydı.
on iki, on ikide görüşmek üzere zaten ligde.
Evet, on iki olup biraz geliştirdikten sonra seni liglere alırız.
İnşallah.
Ama tabii geliştirmene bağlı.
Evet. Düzen paylaşıyorlar arkadaşlar.
Arda kardeşimi de inceliyoruz.
Evet. Evet. B B on Klan kalesine basmış. on üç kral.
Yeni B B ona geçmiş belli.
Evet. Ama
Ama du-, e, duvar açısından olsun, silahlar açısından olsun gel, ba-, bayağı bir geride.
kral kraliçe on yedi on.
Yani hızlan.
Bu hesap trole, trole doğru gidiyor.
Biraz hızlan. Yani burada Asus be yavrum.
<laughs> Ne yapsın hayvan? <laughs>
Burada mesela iki X yayına basacağına burada düşük olan okçudur, toptur. Ben göremiyorum ama hava patlatıcıdır. Bilmem işte ee, ya görüyorsunuz kral kraliçe zaten aralıksız basılması gerekiyor.
Hava bombasıdır. Çok zayıf, zayıf kalmış kardeşim.
Yani klan kalesine basmak. Buna ben bir şey demem asla. O basılır.
Ona, ona, ona basması lazım zaten.
Ha, ona o basılır ama diğer silahlar düşük olduğu için ama X ayına basman bence mantıksız ilerliyorsun.
Aynen. Rakip, rakiplerin zorlu gelir kardeşim ganimet ararken, o yüzden diyorum.
Ağır savunma basılmaması. Ganimet sadece değil.
Yani savaşlarda da zorlanırsın. O klan savaşı alınırsa tabii.
Klan savaşına alınırsa tabii. Ve bir bir beş.
Evet, bu bir bir beş serisi. O zaten buna
Seri olduğu için arkadaşlar ben bunun videosunu da tabii ki de çekeceğim. Unutmadım. Sadece B B on ikinin e, yıldızlarını hani B B on üçe geçiş videosunu hazırlamak için yaptım. E, bunun videosu gelecek ama bir ve beş olarak beş seviyeye kadar malzemeleri yükseltmeyeceğim. Ne yapacağım? Sürekli belediye basacağım. Belediyelerden sonra malzemeleri de yavaş yavaş beşe kadar yükseltiriz. Sorun yok.
aynen öyle.
Zaten beşten sonrasında göremeyecek.
Evet. Daha şey, inceleyeceğim mi kardeşim?
Hayır, bitti.
İncelemeyeceğim. Ya videomuz sona ermiş arkadaşlar.
Bitti yani. Daha ne inceleyeyim? Daha kim var inceleyeyim?
Tamam.
Ya bir, bir tek bu köy var. Bu köy de çok küçücük.
Aa, evet, evet arkadaşlar.
<laughs> Minicik. İçi içi dolu fırçıcık.
Evet.
Neyse geçtim.
Videomuzun sonuna geldik.
otuz bir ve otuz iki yapıyorum. Sen otuz iki direkt yaptın. İnşallah bir gün on saat sonra ben de otuz iki olacağım. üç gün sonra koruyucu max olacak. Arkadaşlar yükseltme videosu gelmiyorsa Selçuklu'da bilin ki ben video dışında köyümü geliştiriyorum. Daha hızlı gelişiyor çünkü video çıkartacağım diye silahlar olsun şeyler olsun geride kalıyor. Ben bunu istemiyorum. Selçuklu'da alabildiğim, videoya kayıt edebildiğim kadarını sizlere paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen şu abone olduğun buton Basın, basın. Yani o hani mesela yüz on beş aboneyim ya. yüz on dört abone olmasın ya. yüz on üçe düşmesin ya. Lan şöyle bir yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk, yüz elli olalım artık ya.
Yani daha fazla olur.
Olalım arkadaşlar. Sizin için uğraşıyorum ben.
Evet.
Sizin için bilgi aktarıyorum. Bildiğim kadarını aktarıyorum en azından. Bilgi aktarmaktan ziyade bildiğim kadarını aktarıyorum.
Evet. Evet arkadaşlar videomuz.
Ama sizden de rica ediyorum şu abone butonuna yapışın ya.
Evet.
Yorumu da yazın abi. E, olumsuz olumlu. Ben her yorumları açığım.
Aynen öyle.
Video fikir verebilirsiniz. Açığım. Her şey yani her şey aklınıza ne gelirse. Daha ne diyeyim?
Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Daha ne diyelim?
Bir sonraki videodan da geçtim şimdi. Samet Özdemir Clash of Clans'a da eleştirilerinizi olumlu olumsuz ne olursa olsun fikir alışverişi her şeyi yapın arkadaşlar ki biz de hani e, bu kadar emeğe karşı önemsediğimizi anlayalım.
Aynen öyle.
Ve ben farkındayım, on üç dakika olmuş. Siz bu videoyu sonuna kadar izlemiyorsunuz. Bitti. Bir dakika sonra videoyu kapatıyorsunuz.
Ya da video bitti. Video bu kadar da diyoruz.
Bu kadar.
Başka bir şey dememize gerek yok. Video bitti arkadaşlar.